Selam millet, ben Emrah ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oyunu Survival Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Geç başladım biraz. Ee, Discord'dan birine yazıyordum, oyun başlamış ve ortaya gidemedik bu yüzden. Kusura bakmayın. Diyorum neyse, biz böyle de kazanırız, kazanırız bu oyunu diyorum ve oyun oynuyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Nice abi. Hop güzel. Ee, şu adamı keseyim. Ne kadar? Dur bir dakika. Şimdi ben çok güzel bir clean up sezdim. Of. Of. Şu clean up'ın güzelliğine bakar mısınız abi? Ha. Bu arada S V I P'yim arkadaşlar. S V I P artı. Discord'a gelen ee, arkadaşlarımızla da çekilişle yapıyorum arkadaşlar. İlk gelen elli kişiye çekilişle vereceğim. O elli kişi arasında çekiliş yapacağım. Şimdi yani onlara denk geldi ama hazırda bulunan arkadaşlar da güzel şeyler bekliyorlar yani. Yapıyorum. Discord'da da gelmeyi unutmayın. Bu videoda dört yüz otuz bir like gelirse çok mutlu olurum. Artı dört yüz otuz bir like. O Rekte bak be koçum. Kaçma be. Senin donun bana var acayip lazım be bro. Ha. Gel lan buraya. Ha. Bro gel. Kaçma be. Apple var lan, yeme lan onu. Sana target atacağım arkadaşlar çünkü benim full set olmamı sağlayacak. Oğlum acıkacaksın. Şöyle bir üstünde atlama taktiği. Abi, abi olta olsa şimdi sıkıştırdıydım ya. O abi dibindeyim, vurması gerekmiyor mu? Adamlara çekiyor bu da aklı sıra. üç kişi var abi. Gelsene sen bu buraya. Şuna bir vurun ya. Ha. Vur abi şuna bir. Vurun abi şuna ya. Gebersin. Oğlum kaç, kaçma lan, şunu öldürün ya. Şuna bak. Bir kalbi var arkadaşlar, bir dakika. Şimdi targetlandım, kusura bakmayın da. Ee, şunu öldürmem lazım. Ee, konuma da yavaştan başlayayım. Sponsorluk ve işbirlikleri de e, V I P artı var abi, gördüğünüz üzere. Tamam. Nice. Bu da arkadaşlar kendini akıllı sananlardan. Şunu da yedik. Gelsin arkadaşlar, arkalasa bile öldüremez yani. Naked. Ee, bu arada konuşacağım e, hem S V I P artı var. Onu da anlattım. Bu arada İşbirlikleri ve sponsorluklar ve işbirlikleri hakkında olacak bugün konumuz. Ee, team misiniz birader? Heh. Sen gittin. Arkadaş lagger lan. Lagger'a da ölmek koyar. Heh. Güzel ama biri gelirse direkt ölürüz. Yapıl diyelim. Şunları da direkt yak ya. Abi olta varmış. Dur. Tamam. Güzel. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoda şöyle bir artı dört yüz otuz bir like gelirse beni desteklemiş ve mutlu etmiş oluyorsunuz. Ee, Discord'da da gelmeyi unutmayın kesinlikle ve kesinlikle. Ee, bu arada introda yolda belki bu videoda introyu görürsünüz abi, efsane bir intro. Y K animasyona da çok teşekkürler. Hani yap çok efsane oldu kısacası, bu kadar da spoiler yeter abi, görürsünüz zaten. Bayağı iyi oldu çünkü cidden ama. Şöyle bir baktım ok yapabiliyor muyuz diye de yapabiliyormuşuz. Şöyle hop. Güzel abi. Hop hop hop. Hop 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 hop. Güzel abi. Lan aman yaktım sandım. Aklım çıktı. Ee, arkadaşlar dediğim gibi şöyle bir dört yüz otuz bir like gelsin yani. Hak ediyoruz diye ümit ediyorum. Umarım da gelir. Hop. Güzel. Şöyle düştük. Güzel. Ben konuşacağım konu bunlar da arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir not geçeyim. Yani ben size premium falan dağıttığım için hani e, bu sponsorluklarla oluyor. Sponsor olan arkadaşlara da teşekkürler. Siz de destek vermek istiyorsanız açıklamada arkadaşlar Discord, onun için hani soruyordunuz. Ben de bunu bir bilgilendireyim dedim. Bir de S V I P artı aldım işte, lobilerde falan uçabiliyorum. Ee, herkes de vardı hani, e, dağıtıyordum da herkes dedi kendinde niye yok falan. Ben de dedim doğru abi. Kendim de aldım. Ve bayağı da hoş yani. Beğendim açıkçası. Hop. Güzel abi. Bro, oyuncuların eksilmesi lazım. Gel bakayım sen buraya. Zaten şu an çıkmaza girdi. Abi geçme oradan ya. Adam tekte geçti. Biz üçte dörtte anca geçtik. He. Adam beni yeni gördü arkadaşlar. Adam beni lakta kaldık. Yeme. Abi. Ne oldu be? Lak girdi. Kime girdi? Ha, adama girmiş. Adam öldü falan, bir değişik şeyler oldu. Bu arada da bu videoyu her türlü atacağım arkadaşlar. Güzel konuştum. Ve bayağıdır da çıkmadı yani. Artık darardım. Şimdi hop.
Şunu yapalım ha. Arkadaşlar ee, dediğim gibi bu ee, havada şey oldu, karardı. Sizlere ee, işte sponsor olmak isteyen arkadaşlar oluyor falan. Discord'umuzda hem gelip beraber oyun oynarız, şey yaparız. Gelin hani kesinlikle. Discord'da da detaylı konuşurum sizlerle arkadaşlar özel bir şekilde. Sizin ihtiyacı, yardıma ihtiyacınız olur falan. Bizim kardeşlik ortamında yaparız bir şeyler. Sizin de yani kesinlikle gücenmeden söyleyin abi. Hop şurada chest. Hop. Güzel. Abi or hemen gidelim şöyle ortaya. Videoda çıktı sanırım. Abi yay yok. Adamlar da abi şu pusula gelsin artık, son oyuncu lütfen. Duy sesimizi ya. Bu son oyuncu yani abi kesinlikle pusula şart. Y-, e, yay da alınıyor mu abi? Şunu almamız lazım. Bir tane de Gapple almak istiyorum. Hani gerçekten abi yaysız, yay pusulasız oyun ı-ı, bitmiyor. Şimdi abi çoktan bitiyor mesela diğer bir serverda. Ee, o yüzden de hop kesinlikle abi gelmesini ben istiyorum CraftRise yetkililerinde. Ay son oyuncu yetkililerine de buradan sesleniyorum yani. İzliyorlarsa tabi lütfen getirin yani artık. Böyle zor oluyor abi gerçekten bakın. Neredeler acaba? Şöyle bir orta yazalım. Gelirlerse eğer, gelmezlerse de yapacak bir şey yok. Kaç kişi var? beş kişi var abi daha. Oo. Maçın başlamasına var abi. Oyuncular eksilmiyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Zaten hep dışarıda bir şey yaramıyor. Biraz dolanalım bakalım, adam arayalım. Ortaya yazdık, şimdi ortaya gelecekler ama. Yani ortada da bekleyelim. Gelmeyebilirler. Tabii şimdi bu durum farklı. Evet, nice hocam. Ee, ikili team. Oo, deathmatch başlıyor. Orada ikili team coşturdu. Neyse video çıktı büyük ihtimal arkadaşlar. Zaten her türlü atarım. Hem güzel konuştum. Hem de yani e, bayağıdır da çekemedim. Çıktı abi. Hop. Golden Apple'ları da topladık yarasın ya. Arkadaşlar yani geçmiş olsun, kesinlikle öldün kardeşim. Onu da söyleyeyim yani. Hop. Tamam, full desetiz. Şöyle bir dinlenelim, rahatlayalım abi. Discord'da da gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi her türlü yardımı ihtiyacınız falan olunca çekinmeden söyleyebilirsiniz.
Dedikten sonra artık deathmatch başlıyor. Ses sorunu da abi yakın zamanda halledeceğim. Diğer iki üç video sonrasında. Onun için de içiniz de rahat olsun diyorum. Bu videoda ben dediğim gibi artı dört yüz otuz like bekliyorum. Bu kim abi? Berat Can. İkisi büyük ihtimal team abi. Aralarında kaldı. Şöyle team yapalım mı? Bilmiyorum. Team değillerdir inşallah. <clears throat> Şöyle bir tane Golden Apple yiyorum. Ya Allah diyorum, şu adamı araştırıyorum.
And then we would kind of need a changer.
Ben vurmayacağım şimdilik bu arkadaşı. Şunları abi hediye sandıkları ve şu chestleri toplayalım. Hop. Bir dakika ya. Çünkü abi şey olmasın. Adamlar almasın. Ve hepsine de Golden Apple. Abi ya da dur. Hop. Videoda da Diamond botumuzu da yapalım. Hop. Dedik. Gel buraya dostum. Abi laga girme ya. Kardeş kazandım. G G videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek